Evet, hızlıca bu haftada başlayalım ilk tweetimizle. Doğu Perinçek'in bir paylaşımı var. Bir görsel Samsun 19 Mayıs kutlamalarında Cumhurbaşkanımız Devlet Bahçeli ve diğer liderlerin beraber çekmiş olduğu bir resim. Üstündeki yorum, aynı gemideyiz. Zafer Bey.
Şimdi çok güzel bir resim bu. Geçtiğimiz hafta çokça da tartışıldı. Tabii o resimde olmayanlar var. Kim olmayanlardan bir tanesi? Bakın orada bütün siyasi partiler, yani Türk siyasetindeki bütün siyasi partilerin temsilcileri var. Kim yok? İyi Parti. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener yok.
İYİ Parti ve HDP var.
HDP de yok.
HDP yok pardon.
Şimdi HDP'nin orada olmaması anlaşılabilir. Niye? Keşke orada olabilseydi HDP ama HDP terörle arasına mesafe koyamayan bir siyasi parti. Dolayısıyla o fotoğrafta şu an itibariyle olması beklenemez. Eğer öyle bir şey olursa bu şehitlerin kemiklerini sızlatacak bir gelişme olur. Niye? Ya siz daha 23 Nisan günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İstiklal Marşı okumaktan bile imtina eden bir siyasi partisiniz. Dolayısıyla orada onların olmamalarına şaşılacak bir şey yok ama şimdi Meral Akşener'in orada olmaması, Cumhurbaşkanlığından kendisine yapılan davete rağmen bu davete icabet etmemesi çok yanlış olmuştur. Niye yanlış olmuştur? Bakın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı, yani devletin başı sizi bir o toplantıya davet ediyorsa, üstelik de 19 Mayıs gibi, üstelik de tarihin bu döneminde 100. yılında 19 Mayıs'ın milli mücadelenin başladığı gün siz o törene davetliyseniz bu davete icabet etmek zorundasınız. Etmiyorsanız demek ki farklı hesaplarınız var demektir. Bunun üzerine çok konuşulur ama ben çok fazla üzerine durmak istemiyorum. Burada CHP lideri Kılıçdaroğlu'nu da ayrıca bence tebrik etmek lazım. Ona da kendi mahallesinden çok baskı oldu. Niye oraya gitti diye, ama bu hatalı bir yaklaşımdır. Yine işte Doğu Perinçek, Vatan Partisi Genel Başkanı bu tweet'i atmış. Aynı gemideyiz demiş. Ben de bu sözün altına imzamı atarım.
Evet. İkinci tweetimizde devam edelim.
Güzel, evet işte bu İstanbul seçimleriyle ilgili değil mi?
Şöyle,
Bir bardak suda kopartılan fırtına.
İstanbul seçimleri iptal edildikten sonra özellikle Cumhuriyet Halk Partisi kanadından Yüksek Seçim Kurulu'nun kısa kararı ve gerekçeli kararı ile ilgili birçok eleştiriler yapıldı. Bu eleştirilerde kamuoyuna yansıyan oylar çalındı cümlesinin yer almadığı bahsedildi. Avukat Mehmet Çobaz'ın bir paylaşımı var. Yüksek Seçim Kurulu ceza mahkemesi değil, hukuk mahkemesidir. Hırsızlık ve usulsüzlükleri detaylarıyla ortaya koymuştur ama çaldı dememiştir, diyemez. Hukuk mahkemeleri böyle bir hüküm veremez. Hukuk mahkemesi olan gereğini yapıp suç duyurusunda bulunmuştur. Hükmü ceza mahkemeleri verecektir.
Evet. Şimdi Kemalettin, bu çok önemli. Hafta içinde YSK gerekçeli kararı açıkladı değil mi İstanbul seçimleriyle ilgili? Şunu soruyorlar koro halinde. Gördünüz mü YSK çaldınız demedi. Ya şimdi bir gerekçeli kararda o hukuki bir metin, YSK elbette ki orada oylar çalınmıştır diye bir ifade kullanmayacak. Sonuç itibariyle YSK bu tweette de görüldüğü üzere bir hukuk mahkemesi, yani ceza mahkemesi değil. Ama YSK ne diyor? Ben çok kısa okuyacağım Kemalettin.
Evet.
YSK'nın kararında sanıyorum 6. sayfa F bende. İstanbul genelinde kullanılan yaklaşık 300 bin oy pusulasının hukuki durumunun belirsiz hale gelmiş olmasından dolayı diyor. Ve bunu ne diyor biliyor musun YSK yine kararında? Tüm bu hata ve usulsüzlükler diyor sehven yapılmamıştır, münferiden yapılmamıştır. Aynen karardan okuyorum. Bilakis kasten ve organize bir şekilde yapıldığı ifadesini kullanıyor. Yani bir kez daha söyleyelim. YSK'nın gerekçeli kararında İstanbul genelinde 300 bin oyun hukuki durumunun belirsiz olduğu, üstelik bu hata ve usulsüzlüklerin de sehven ya da münferiden yapılmadığı, kasıtlı ve organize biçimde yapıldığı vurgusu var. Ve üstelik bu ifadeye, o karara red oyu veren 4 tane YSK üyesi var ya, onlar da itiraz etmiyorlar. Yani şimdi siz 300 bin oyun şaibeli olduğu bir seçimde oyların çalındığını daha nasıl ifade edebilirsiniz? Hukuk diliyle işte böyle ifade edersiniz.
Burada araya giriyorum. Mehmet Çobaz'ın açıklamasına asıl dikkat çeken şu. Yüksek Seçim Kurulu'nun bir hukuk mahkemesi sıfatında olduğu, herhangi bir cezai işlemle ilgili bir yaptırım gücünün olmadığı, bununla ilgili suç duyurusunda bulundu. Zaten gerekçeli kararda da gördüğünüz üzere bir suç duyurusundan bahsediyor. Bununla ilgili düşünceniz. Şimdi özellikle dillendirildi bu.
Şimdi bundan sonraki
Neden çaldılar cümlesi yer almadı gerekçeli kararda.
şimdi bakın neden çaldıkları aslında gerekçeli kararda çok güzel anlatılmış. Kasıtlı ve organize bir hareket var diyor ve 300 bin oydan bahsediyor. Şimdi şunu da söylüyorlar Kemalettin, ne diyorlar? Niye 4 pusuladan sadece bir tanesinde şaibe var diyorsunuz diyorlar değil mi?
Evet.
Ya kardeşim şimdi burada sizin itiraz süresi olan 2 Nisan. Siz 2 Nisan tarihine kadar herhangi bir ilçe seçimi için İstanbul'da CHP olarak itiraz ettiniz mi? Hayır. Şimdi bir itiraz yoksa, YSK bir hukuk merci olarak kendisine bu yönde yapılan bir başvuru yoksa ne yapacak? Kendi kendine mi ilçe seçimlerini iptal edecek? O zaman başvursaydınız, niye başvurmadınız? Ha ben buradan onu da söyleyeyim. Niye 4 oydan sadece biri şaibeli? Çünkü bu kumpası, bu organizasyonu yapanlar Kemalettin, bütün ağırlıklarını Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimine vermişler.
Evet.
O yüzden yani baktığınız zaman tablo ortada. İstanbul'un 39 ilçesinden 25'inde seçmen tercihini AK Parti'den yana kullanacak, birinde MHP.
Buna rağmen Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde arada böyle bir fark olacak. Bu yani hayatın olağan akışına aykırı. Yani sadece bu manipülasyonu bundan görebilirsiniz. Bu tweet önemlidir. Bundan sonraki aşamada sandığa organize ve kasıtlı şekilde müdahale edenlerle ilgili cezai ve hukuki sürecin başladığını da biz çok yakın bir zamanda göreceğiz. Çünkü hepsi delilli, hepsi tespit edilmiş durumda ve hukuki merciler tarafından da kayıt altına alınmış durumda.
Evet. Şimdi gelelim sıradaki tweetimize. Geçen hafta gündemde olan, özellikle çok konuşulan bir paylaşım var. Nevşin Mengü'nün bir paylaşımı var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı CHP'nin Ekrem İmamoğlu ile ilgili olarak Yunan basınında birçok haberlere yer verildi. İmamoğlu'nun buna karşı sessiz kaldığı hep gözüktü. Nevşin Mengü'nün bir tweet'i var. Velev ki Rum. 3 nokta bırakmış. Devamında kendi tweetine bir yorumu var. Cumhurbaşkanı kendi Gürcü kökenli, eşinin Arap kökenini defalarca dile getirdi. Bununla ilgili bir Yunan basınında, daha doğrusu Yunan medyasında yer alan bir video var. Videodaki ifadeler çok çarpıcı. Pontus Rum kökenli deniyor. Videoyu izleyebilirsek.
Evet, gördüğümüz gibi Yunan medyasında düğün bayram şeklinde karşılanmış.
Evet. Düğün bayram şeklinde ve özellikle İmamoğlu'ndan bahsederken Pontus Rum kökenli ifadesini birçok yerde dile getiriyorlar. İmamoğlu bununla ilgili bir yerel basından yapılmış bir haber diye, önemsiz diye isterdi.
Önemsiz dedi, kıytırık bir internet sitesine dedi.
Ben özellikle, evet.
Ama o sitenin de Yunanistan'ın en çok okunan haber sitesi olduğu ortaya çıktı. Üstelik o röportajı yaptığı hanımefendiyle de kendisi İstanbul'da 18 saat beraberler.
Evet.
Yani bu röportaj için. Hani kıytırık bir siteydi, hani önemsizdi.
Evet.
Şimdi burada Kemalettin bakın Nevşin Mengü değil mi? Şimdi kendisinin babası Şahin Mengü'dür. Değerli bir siyasetçidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan yardımcılığı da yapmıştır. Ben çok merak ediyorum Şahin Bey, Şahin Mengü hani kızı velev ki Rum diyor. Acaba Şahin Mengü ne diyor Ekrem İmamoğlu ile ilgili? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Fırsat bulursam kendisini de arayacağım. Onun yorumlarını merak ediyorum. Bakın ayıp bir şey değil. İnsanlar kendi etnik kökenlerine, mezhepsel kökenlerine, memleketlerine kendileri karar veremiyor. Yani burada işte velev ki Rum ifadesi çok tartışmalı bir ifadedir. O zaman kardeşim etnik kökeniniz neyse değil mi? Yani bundan gocunmayacaksınız. Bunu açıklamaktan çekinmeyeceksiniz. Ya da değilim diyeceksiniz. Bu kadar basit. Bir taraftan susuyorsunuz. Yunan medyası İstanbul'u diyor, işte Konstantinopol'ü diyor. Yıllar sonra diyor bir Pontuslu Rum yönetecek diyor. Bakın bu Pontus olayı da çok enteresandır. Şimdi Türkiye'de kamuoyu bu işi çok bilmiyor. Biz 19 Mayıs'ı ne olarak kutluyoruz? Milli mücadelenin değil mi başlangıç tarihi olarak kutluyoruz.
Başlangıç tarihi olarak.
Rumlar bugünü nasıl kutluyor? Daha doğrusu anıyor biliyor muyuz? Rumlar 1994 yılından beri Pontus Rum katliamının, sözde Pontus Rum katliamının yıl dönümü diye anıyorlar. 19 Mayıs 1994'ten beri. 1981'de Bu işi pişirmeye başlamışlar. Selanik'te Gazi Mustafa Kemal'in doğduğu evin karşısına bir Pontus Rum heykeli dikmişler. Türkiye'nin 13 ilini Kastamonu'dan Artvin'e kadar uzanan bir çizgide Türkiye'nin 13 ilini sözde Pontus Rum devleti olarak gösteren bir kampanyayı pişirmeye çalışıyorlar. Şimdi adamlar bu kadar seviniyorlar. İşte İstanbul'u bir Pontuslu Rum yönetecek diye. Türkiye için üzücü. Gerçekten ha bu anlamda Sayın İmamoğlu'nun da yapmış olduğu bir açıklama da yok. Ayıp da değil bu. Olabilir.
Devamında bir paylaşım var. Yine aynı bölerek devam etmek istiyorum. Sıradaki tweetimizle aynı konuyla ilgili olduğu için devam edelim. Medya Adamı hesabının bir paylaşımı Tevfik Göksu'ya iftira başlığıyla girilmiş. Bir TV programında Ekrem İmamoğlu ve Ahmet Hakan'ın bir yayınında CHP adayı söyledi. Ahmet Hakan hayır söylememiş. CHP adayı ima etti. Ahmet Hakan hayır ima da etmemiş. CHP adayı kaş göz işareti yaptı. Ahmet Hakan yapmayın Allah aşkına. CHP adayı kapatalım konuyu. Videomuz var. Bu muhtemelen izlemişsiniz ama izleyicilerimizin karşısına tekrardan getirmek istiyorum.
Şimdi demokratlığı görüyorsunuz değil mi? İstemediği bir soru olunca kesin, geçin. Şimdi çok enteresandır. Kendisinin katıldığı canlı yayın sayısı galiba 5'i 6'yı buldu. Hepsi böyle. İki tanesi kendisine kontra soru sorunca, yani kendi istediği dışında soru sorunca hemen farklı bir kimliğe bürünüyor. O sevgi pıtırcıkları şeklinde gezen siyasetçi gidiyor. Yayını kesin, bana bu soruyu niye soruyorsun? Ama enteresandır, şu ana kadar da kendisine Ahmet Hakan ve Ülke TV'de Turgay Güler dışında hakkındaki iddialarla ilgili soru soran gazeteci olmadı. Mesela bir tane canlı yayında kendisine kimse şunu sormuyor. Kardeşim sen Selahattin Demirtaş'ın çizgisini beğeniyorum dedin mi? Dedin. Bu çok net videosu var. Hangi çizgisini beğeniyorsun? Neyini beğeniyorsun? Ve bunu söylemiyor. İşte Yunan basınındaki bu sevinç nidalarını sordukları anda hemen olayı farklı bir boyuta çekiyor, mağduru oynamaya başlıyor. Sonra yayını beraber izliyorlar. Ahmet Hakan yazdı bunu. Yayını beraber izlediklerinde görülüyor ki Ahmet Hakan haklı, kendisi haksız ve kendisi de CNN Türk Televizyonu'ndan teşekkür ederek ayrılıyor. İyi bir yayın oldu diye. Arkasından biliyoruz, onları herhalde sonra konuşacağız. Evet. Yok beni çeken kameramanlar işten atıldı, yok bilmem ne, onları ayrıca konuşacağız.
Ve onlarla ilgili tweetler var.